Bu bir mühendislik harikası. Olimpiyat oyunları için hazırlanan Londra'nın yeni su sporları merkezi. 3000 tonluk devasa kafes kirişleri.
Bekle, orada tut.
Birleştirmek neredeyse imkansız.
Zorlu, 10 üzerinden 10 alan bir zorluk.
Kaynakçılar haftanın 7 günü çalışıyor.
7 gün 24 saat. İşte bu büyük bir baskı.
İddialı mühendisler için
Hataya yer yok.
sonunda gergin bir bekleyiş.
Muhtemelen bu hayatımda karşılaştığım en zorlu durumlardan biri.
Bu projede çalışanların kafasında tek bir büyük soru var.
Bu işi nasıl zamanında yetiştireceğiz?
Big Ben, Londra Kulesi. Muhafızların değişimi. Tüm bunlar kalabalıkları İngiltere'de Londra'ya çekiyor. Fakat yeni bir çekici güç daha oluşuyor. Londra, gelecek olimpik ve paralimpik oyunlara ev sahipliği yapacak. Şehrin doğu ucunda devasa bir olimpiyat parkı inşa ediliyor. 150 hektarlık alanda. Burada 80 bin kişilik bir stadyum olacak. 4000 metrekarelik bir bisiklet pisti. Fakat Londra Olimpiyatlarına damgasını vuracak olan bina çok gösterişli yeni su sporları merkezi. Bu tüm Olimpiyat Parkı'ndaki en yaratıcı bina. Çatı dalgaya benzer şekilde tavandan kıvrılıyor. Binanın 3000 tonluk iskeleti çelik kafes kirişlerin kompleks labirenti şeklinde. 11.000 metrekare sadece 3 ayak üzerinde duruyor. Tıpkı bir tripod gibi. Yani izleyicilerin görüş alanını engelleyen bir durum yok. Çatının tüm orta alanında da herhangi bir destek yok.
Tamam arkadaşlar, hadi yapalım şunu.
Binanın bu iddiasının, bu yüksek teknoloji merakının sahibi, proje yöneticisi Craig Leonard.
Bu kirişleri dün işlediğimiz alana yerleştirecekler.
Craig'in Newport'ta bulunan şirketi tüm çelik kafes kirişlerini üretiyor. Oraya sıra geldiğinde çatıyı yapmak onun işi. Craig'in süresi sadece 8 ay ve şu anda bile başlamak için bir hafta geç kalmış durumda.
Saat 2'de ne vardı? Benim için muhtemelen bu hayatımda karşılaştığım en zorlu durumlardan biri.
Bugün Craig'in takımı ilk büyük kirişin gelişine hazırlanıyor. Bu kiriş güney ucundan tavanı bağlayacak. Sonunda kirişler yola çıktı.
Rahat bir nefes aldık. Bunu bekliyorduk. Umarım takımımız onu alacak ve doğru zamanda alacak.
Saatler sonra şehrin kuzeydoğusundan birkaç kilometre ileride T9 Olimpiyat Parkı'na doğru yola çıktı. Sadece genişletilebilir trombon römorku bu 32 metrelik kirişi taşıyabilecek kadar uzundur. Araç neredeyse 3 tane çift katlı otobüs uzunluğunda. 10 saatlik bir yolculuktan sonra T9 Olimpiyat Parkı'nın inşaat alanına ulaştı.
Evet. Nihayet oraya ulaştık.
Gece yarısı T9'un yolculuğu tamamlandı. Ertesi sabahın pırıl pırıl erken saatlerinde ekip büyük indirme operasyonu için hazır.